Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi üç Mart Salı, Adana yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün sekiz koşulu güzel bir Adana programımız var. E, tabii gündüz e, bir de akşamleyin koşulacak olan bir Kocaeli yarışımız var. O da yedi koşulu. Yine ikisi birbirinden güzel program. Benim en azından bugün bayağı bir hoşuma gitti yani. İnşallah bir aksilik olmasa da e, bu altılıyı sizlere yakalattırmaya çalışacağız. Amacımız zaten burada bu. Tabii e, akşam geceliğinde bir Philadelphia Amerika yarışları var. Tabii Amerika bu Philadelphia T J K'nın ilk e, yurt dışı yarışları verdiği zaman zaten bir İrlanda vermişti. Arkasında İng- İngiltere Amerika yarışları olarak da ilk Philadelphia yarışları vermişti. Tabii bayağı da zevkliydi. O zamanlar güzel <laughs> e, oyunlar yakalayabiliyorduk. E, tabii yine Philadelphia ama şimdi bazı yerler değişmiş. Yani de, e, değişmemiş değil tabii ki. E, ama Philadelphia'nın da güzel bir yer olduğunu da unutmamak lazım. Bir tek benim e, dezavantajı işte bazen e, olumsuz hava e, şartları yüzünden e, yarışlar değişebiliyor. Yani iptal olabiliyor. O yüzden e, mümkünse bu Philadelphia yarışları biraz yarış saatlerine yakın bence oynamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü şuralar e, havaların ne olduğu belli olmuyor. Bir de Philadelphia'nın bulunduğu yeri eğer bilenler varsa yani biraz iklim olarak da biraz soğuk yerde yani. E, biraz e, o şekilde olduğu için de işte hava şartları kötü oluyor. Tabii Philadelphia Amerika yarışlarımız e, üyelere özel. Bunu da belirteyim tekrardan. E, Amerika yarışlarımızı en azından takip eden arkadaşlarımız var. Yani en azından e, bir üyelik yaparak e, Amerika yarışlarını izleme olanağı bulabilirsiniz. E, Amerika yarışlarımız fena gitmiyor. Bayağı iyi yani, benim hoşuma gitti en azından. E, en azından bizim arkadaşlar da yani takip eden arkadaşlarımızın da hoşuna gittiğine eminim ben. E, bu arada iyi e, yorumlar da geliyor. Allah razı olsun herkesten çok çok teşekkür ediyorum. Tabii arkadaşlar katıl butonuna tıklayarak sizleri <laughs> fazlasıyla bekliyorum. E, tabii bir pazar günü iki tane altılı birden tutuldu. Hatta e, ikinci altılı bin yedi yüz olan veren üç misli ama tabii bilmiyorum ben şimdi e, o atlar yarıştan altılıdan önce mi çıktı, altıdan sonra mı çıktı onu ben hiç takip edemedim. Çünkü benim malum iş, e, başka işler vardı. Yani o an onları izleyemedim. E, tabii tutan arkadaşlar hayırlı olsun. E, tabii katıl butonuna e, maalesef üç kişi katıldı. Yani o olaydan sonra ben daha fazla kalabalık bir şeyler bekliyordum. En azından bazı arkadaşlarımız söyledi işte I B A N numarası bırak biz en azından oradan görürüz veya paparanı bırak dediler, oradan dediler. Bıraktım, onlar da hepsi açıklamalar bölümünde var ama baktım ah, e, tık yok tık, yani oradan bir tane tık gelmedi. Demek ki yani her şey lafta oluyormuş. Yani bu bir kere kesin, yani her şey lafta. Yani biz bunu yaparız bunu ederiz diyorsunuz ama ya maalesef olmuyor.
Neyse biz yorumlarımıza devam edelim. Allah büyük. E, ne yapalım arkadaşlar? Yapacak bir şey yok. E, bugün Adana'da da e, sekiz koşu program var demiştik. Birinci koşu saat on dörtten itibaren başlıyor. Dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metrelik kum yarışıyla. Tabi burada on bir safkan var. Ben burada hiç fazla sözü uzatmayacağım. En azından bu üç tane üst üste ikincilik yapmış. Zaten abone olmuş. İkinciliği bir King David temsilcisi olan iki nolu End of Trouble. Akın Sözen'le bu sefer büyük ihtimalle ben Maiden'a veda etmesini bekliyorum. Artık bu safkan yani bugün de artık e, ayrılsın, yani bu gruptan çıksın diyeceğim. E, iki nolu End of Trouble benim banko ismim ama illa da yanına oyun bağlamak isterseniz de en azından bu sekiz nolu Persephone'yi de e, bu Present Perfect temsilcisi Mücahit Bayır'ı da ilave edebilirsiniz. Yani büyük ihtimalle bu zaten ikinin kazanması ama tabii bir yine aynı ikinciliğe devam edeyim derse de sekiz nolu Persephone bence hiç hata yapmaz. Hatta çok sürpriz de e, ararsanız da bir nolu Belova'ya İşman Çizik'le de işaretleyebilirsiniz arkadaşlar. Günün ikinci koşusunda yedili plase ve üçlü ganyan ayağımızın başlangıç ayağı olan bu koşuda da yine birbirinden zevkli yarışlar var. Bugün bayağı çekişmeli yarışlar var. Ee, burada bir şartlı beş, beş ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metrelik kum yarışında e, altı safkan arasında koşacak olan bu yarışta Sukaya'nın göstermiş olduğu performans ben biraz daha hoşuma gitti. Kilo da uygun. En azından tam e, keyfine diyecek bir uygun bir elli yedi kilosu var. Bir de İşman Çizik var. Bu koşan Efe temsilcisi artık bugün herhalde büyük ihtimalle bu aradığı birinciliğe, arzuladığı birinciliğe bugün kavuşacak gibi e, o pozisyon gözüküyor. Bugün çünkü nereden bakıyorsam bakayım bu iki nolu safkanın, Sukaya'nın e, kazanır olarak çıkıyor bende. Ben de iki nolu Sukaya'ya sığınacağım. Benim banko ismim olacak Sukaya. İki nolu Sukaya. Bazı arkadaşlarımız numara soruyor çünkü. En azından onu da söyleyeyim. E, geldik günün üçüncü koşusu. <clears throat> Burası tabii aynı zamanda altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı olan bir handikap yirmi bir. dört ve yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kum yarışında on safkan arasında koşacak olan bu yarışta ben önceliği altı nolu My Pride'e vereceğim bu Torok temsilcisine Halis Karataş'la. İnanın ben bunu yazarken Halis Karataş olduğunu öyle görmedim. Sonradan gördüm. Yani ama at iyi. Yapacak bir şey yok. Bu Torok e, temsilcisi son performanslarıyla bayağı e, kazanır gözüküyor. Yani eğer risk alayım derseniz en azından bu safkana bir şans verebilirsiniz. Yani tek olarak. Ha, tabii ilk ayaklar biraz sıkıntılı ve sancılı geçiyor. E, o yüzden e, elimizden geldiğince ben de sizlere gördüğüm atları veriyorum arkadaşlar. Yani ben burada başka bir şey aramıyorum. Bugün hatta bir yorum geldi. E, tabii haklı olarak şimdi benim bir sürü at verdim. Orada yarışın favori ismini vermemişim A G F'ni. Ben de sonra aa, öyle deyince ben de baktım acaba kim bu ya dedim. E ben de çıkmadım. Ne yapabilirim ki yani? O an bende ışık çıksa inanın ben onu ilave ederim. Ama ilk ayak her zaman e, dediğim gibi zor bir koşuydu. E benim gerçi Akın Sözen'in bilmiş olduğu o yedi nolu safkanı ben kafada verdim. Hani o biraz daha bende ön planda çıktı. E o da kazanıverdi. Yani ben favori çıkarır diye düşündüm ama e demek ki bayağı e, dördüncü, beşinci at mı ne çıktı? E, sağlık olsun. Tutanlara, arkadaşlara hayırlı olsun. E, bazen olur arkadaşlar. Benim yani illa e, ben yüzde yüz gelecek diye bir kaydı yok bende. Sizin fikirleriniz benim için her zaman için önemlidir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Yani tuttuğunuz bir safkan vardır. E, onun arkasından gidin yani. Yani illa ya Yılmaz bunu vermemiş de bu olmaz kaydısı yok. Ha bugün için o favori gelmemiş olabilir ama aynı şey tekrarlanacak diye bir kaydı yok. Yani illa benim o gün sürdürerek verdiğim at gelecek diye kaydı yok. Sizin tuttuğunuz safkan da gelebilir. Yani bunları biraz da harmanlayarak oynarsanız bence çok daha iyi başarılı olursunuz. Yani ben o şekilde düşünüyorum. Büyük ihtimalle dünkü altılı e, bu Bursa yarışını tutmuş olmanız lazım. Zaten beşinci ayakta benim üç at verdiğim yerde bir tanesi çıkmıştı. Yani onun yerine beş nolu safkan rahatlıkla rahatlıkla ilave edilir de. Çünkü benim yedek kısmında, hani ilave kısmında beş öndeydi. Ama ben çok e, eleştiri alıyorum diye ben inanın orayı bir iki üçten e, bitirmek istedim. Yani o yüzden yani başka bir şeyim yoktu yani. Ama tabii inşallah yakalamışsınızdır diye düşünüyorum. Neyse, altılı ganyan ayağımızın yorumuna geçelim. Yine arada bir ne olduysa bir laf girdi yine. Burada dediğim gibi altı nolu My Pride, Halis Karataş'ta ilk şanslı isim verdim. Daha sonra dört nolu Paçmahal. Bu Pleasant Perfect temsilcisi Mert Gökalp Arslan'la start alıyor. Son altıncılığını ben hiç ölçü almıyorum. Zaten biraz da çarpıldı o gün yarışta. E ben bugün biraz daha kendine uygun rakipler arasında e, iyi yarış koşmasını bekliyorum. dört nolu Punch Mahal'den. Daha sonra iki nolu Baba Oktay, bir Taliban temsilcisi Mehmet Akyavuz'a start alacak olan safkanda. Yine bir üç ay civarında bir ara vermiş olsa da bu sefer güzel bir hazırlıklarla dinçlik yarışı çıkarmasını bekliyorum. Ve dokuz nolu Ambuşer, bir agresif o temsilcisi, çok çok uygun kilosuyla Müslüm Çelik'le bence bugün çok farklı bir Ambuşer'i sahada göreceğiz. dokuz nolu safkanı. Ve son olarak da bir nolu Hakim Şah. Bugün Enver Şimşek'le start alacak olan bu safkan bir hakim temsilcisi. Yani büyük ihtimalle bu safkanın gözden biraz uzak düşecek gibime geliyor. Ama bakın arkadaşlar, hangi atı çıkarırsanız çıkarın ama şu bir nolu Hakim Şah'ı kesinlikle çıkarmayın. Bu Hakim Şah geldi mi vallahi <clears throat> yani güzel bir ganyanla gelebilir. Ben bugün bayağı bek, e, umut bağlıyorum. Yani diyeceksiniz ki ya çok tutuyorsun, neden sıralamada beşinci safkan verdin? Ya ben e, o şekilde gidiyor. Ben de o şekilde öneriyorum. Ama bazı atları da e, ısrarla söylüyorum yani. altı, dört, iki, dokuz, bir. Bana göre bu altı ile de bir ile de yani birisi birinci, birisi beşinci verdim ama eşit şans tutuyorum. Ha, her ne kadar altı nolu My Pride biraz daha ön planda bende ama e, olsun, Hakim Şah'da e, en azından bunların yanına yazacağız arkadaşlar. Bu beş safkanı yazacağız. Eğer ilave etmek gerekirse de bu beş nolu Storm Falcon'a, bu Taliban temsilcisine Akın Sözen'le ilave edebiliriz. Bu safkanda iyi hazırlıklara sahip. Ve son olarak da yedi nolu Perikles. Çok formda bir isim. Yine e, sonlardaki güçlü ataklarıyla grubu e, avlamaya çalışacak olan bir Pleasant Perfect temsilcisi. Yani e, altı dört iki dokuz bir önce beş yedi'de daha sonra benim sizlere önerdiğim safkanlar. <clears throat> Günün dördüncü koşusunda şartlı dört, dört yaşlı Arapların bin iki yüz metre kum yarışında burada biraz kalabalık mı? Evet, bayağı kalabalık bir on yedi safkanımız var. Ekrana sığdırabildik. Arkadaşlar buraya biraz kalabalık yazmakta bence fayda var. Ee, yani ben her ne kadar biraz yazdım ama hani inanın burası hani altılı sanki burada bir aşırı derece bir patlama yapacak gibi bana geliyor. Şimdi ben bazen böyle ayaklara on yedi atı yazayım. İnanın siz favori tek atın arkadaşlar. Benim de öyle bir şeyim var. Ee, ama inşallah sizlere de denk gelmez öyle. on iki nolu Asrın Pehlivanı, artık Asrın Pehlivanı burada bir Arası temsilcisi İşman Çizik'ten. Ben ilk şansı bu safkana vereceğim. En azından bu safkanda bayağı bir iyi izlenimler var. Daha sonra on bir nolu Yağız Ab, bir Kara Yağız temsilcisi Ahmet Çelik'le start alacak olan safkan son güzel ikinciliğiyle ve güzel çalışmalarıyla bence muhakkak yazılması gerekir. beş nolu Destan Yazar, bu Tarkan Er temsilcisi Samet Erkuş'la son bu yıla gerçekten kazanarak girdi. Ben bu safkanın bu sene daha iyi yarışlarını görme e, nasip olacak gibime geliyor. Çünkü iyi bir safkan görüntüsü var. Hazırlık olarak da iyi. beş nolu Destan Yazar. bir nolu Siverekan, bir Kırım temsilcisi İsmail Katar'la start alacak olan bu safkanda da iyi hazırlıklar var. Bugün ben bu safkandan da bayağı bir şeyler bekliyorum. Bayağı bugün çoğu safkandan zaten bir şeyler bekliyoruz. Ve son olarak da yedi nolu Gündüz Baba. Bu turbotayı da Mehmet Akyavuz'da son dokuzuncu yılı ben hiç ölçü almıyorum. En azından nefes yönden bu safkan e, kendine geldi. Yani bana göre sadece bir ter ve nefes açısından bu yarış koştu. Bugün çok farklı Gündüz Baba'yı göreceğiz. Zaten yarışlar gündüz arkadaşlar. Adana yarışı orada bir ayrı avantaj. Çünkü yedi nolu Gündüz Baba adı üstünde. Yani gündüzleri iyi, akşamları <laughs> biraz ters demek ki. Yani on iki, on bir, beş, bir, yedi. Öncelikli olarak yazacağız. Eğer bir hatta ilave edersek en azından bu sekiz nolu Kadir İman'ı da bu Kadir'in temsilcisine Müslüm Çelik'le en azından bu yıla başla, kazanarak girmiş bu ismi de ilave edebiliriz. on iki, on bir, beş, bir, yedi önce, daha sonra da sekiz nolu safkan benim bu koşuda sizlere önerebildiğim safkanlar. Günün beşinci koşusu, evet, bir şartlı beş, dört ve yukarı Arapların bin üç yüz metre çim koşusunda yine işte burada da S O S verecek bir yarış. Çünkü genelde bu tip yarışlarda çimlerde oldu mu yani aman aman dedirtiyorlar. Ee, biz de bakalım bugün aman aman mı diyeceğiz, oh mu diyeceğiz, artık <laughs> yarış içinde göreceğiz. Ee, bu güzelim yarış neymiş? Bir şartlı beş, dört ve yukarı Arapların bin üç yüz metrelik çim yarışı. Evet. Afrika Under, iki nolu Afrika Under, bir Kazber temsilcisi Ahmet Çelik'le start alacak olan Safkan geçen yarışında bir kumda bir yarış gördü ve dördüncü geldi. Ben o günde zaten fazla e, Safkan'ı tutmuyordum. En azından söylüyordum zaten, tutmadığım zaman söylüyorum da. E, bir nefes aldı bugün. Şimdi iki nolu Afrikander'in yarışını seçeceğiz arkadaşlar. Hani gerçek gücünü bugün gösterecek. Bugün Ahmet Çelik de bence çok çok iddialı isim. Tabii rakipler de iddialı bugün. Çünkü neden? İyi rakipler var bu sefer. Hem de iyi çimciler var. dört nolu Gizmo, Serdar Han temsilcisi Akın Sözen'le start alacak olan bu safkanda on altı gün önce en azından bir dön dolaş yaptı. Bir nefes aldı, bir ter attı. En azından bir etrafı kolaçan etti. Bu safkan da bir sekizinciliği bana göre bu şekilde. Yani bugün dört nolu Gizmo bu sefer e, turistik amaçla değil, bu sefer ticari amaçla yarışa giriyor. O yüzden dört nolu Gizmo'yu Akın Sözen'le yazacağız. Ve son olarak da bir nolu Tumbul Çiçeği. bir nolu Tumbul Çiçeği de bir Kaysberg temsilcisi yine Müslüm Çelik'le start alacak olan Safkan tam bir istikrar abidesi. Yani görüyorsunuz bu yılı beş yarış koşmuş. dört ikincilik, bir birincilik. E, Çim'de de çok güzel yarışları var. O yüzden bence bu tayı da bu kısrağı da bu gruba yaz, dahil etmemiz bence doğru olur. iki dört biri yazalım arkadaşlar. Öncelikli olarak bu üç safkanla e, bu ayağa devam edebiliriz. Eğer bir hatta ilave etmek gerekirseniz en azından şu Ferik Yardımcı ile start alacak olan bir Altınoğlu Yolaraz. Bu safkanda çim pist or, e, performansı oldukça iyi bir Yaşarcık temsilcisi. E, bence kuponlara yazmamız gereken bir diğer isim olur. Yani iki dört bir önce Altınoğlu safkanda ilave etmek isteyenler için önerebileceğim safkanda. Günün altıncı koşusu Altılı Ganyan'ın dördüncü ayına geldiğimizde önemli bir koşumuz var. Bir Seyhan Belediye Başkanlığı koşusu. Kısa vade dokuz dört ve yukarı Arapların iki bin metre kum yarışında işte beş safkan var. Burada gördüğünüz gibi dört ve beş nolu safkanlar ekürü. Fahriye Arslan ekürüleri iki tane olmuşlar. Neden iki tane olmuşlar? Hani Oğuz Boylu'ya güvenmiyorlar mı? Güveniyorlar ama bir nolu Akkaya'yı da kaçırmamak istiyorlar tabii ki. Çünkü Cevher kendini fedaya yapmaz. Akkaya'nın peşine takılmaz. En azından e, en azından bir yarışı sonlarda saldırmak gibi bir durumu var. Yani en azından mücadeleden kopmamak adına. E, ne yapacaklar bu sefer? E, Oğuz Boyluların ekürüsü. E, tabii bir nolu Akkaya kendi temposunu kurayım derken yani Aybarslan'la bu safkanın temposunu bozdurmaya ve yarışı hızlandırmaya çalışacaklar ki bir nolu Akkaya sonlarda etkisiz kalsın diye. Yani taktik bu. Sonra Oğuz Boylu gelecek. Gel babam. Hadi diyecek, kazanırsa kazanacak. Ama yine avlanır mı? E, avlanır. Bu Akkaya bu. Saadettin Poyraz da en iyi e, uzun mesafelerde en iyi tempo ayarlayan jokey. Bu bir gerçek arkadaşlar. Bunu bilmeyen arkadaşlar varsa da en azından şimdi öğrenmiş olsunlar. Hani on üçten mi gidiyor? At on üçte gider. on dörtte mi gidiyor? on dörtte gider. Sanki hani beyninde kronometre varmış gibi gider. Yani Saadettin Poyraz'ın da böyle bir durum var. Geçen yarışı beni biraz aldattı çünkü e, bir ara vermişti. Bir ikincilik yaptı ama benim orada biraz Oğuz Boylu e, çok kendine güvendi Müslüm Çelik'te. O gün yarışı kaybetmesi bu öyle oldu. Ama bugün işi biraz ciddiye aldılar. Hani çünkü şaka bir yana beş numara Aybars her türlü Akkaya'yı temposunu bozdurmaya çalışacak. Ama Saadettin Poyraz kendi temposunu korursa hani Akkaya e, Aybars numarayı alsa bile yani eğer arkasında kendi temposunu korursa yine Akyaka yarışı bırakmaz. Ama biz yine dört nolu Oğuz Boylu En azından bu sefer ekürü avantajıyla bir hatırına bir kafaya verelim. Yani büyük ihtimalle kazanması gerekiyor. Bugün Oğuz Boylu çünkü az at var. Bugün geçen yarışındaki gibi kapanma durumu olmayacak. E bu beş atla da kapanma durumu olursa yazıklar olsun artık. Başka bir diyeceğimiz kelime yok. Büyük ihtimalle kazanır. Eğer tek atmak isterseniz arkadaşlar bana göre ideal bir banko adayı. Ama yok arkadaş bu sefer yine işi şansa bırakmayalım derseniz o zaman bir nolu Akyaka'yı yanına yazıp o zaman dört ve bir olarak geçebiliriz. Ya dört tek atacağız ya da yanına biri ilave edip o şekilde geçeceğiz arkadaşlar. Yani başka bir yolu yok. Aa, çok mu sürpriz arıyorsunuz? O zaman geriye zaten iki tane at kalıyor. Bunlardan Cevher'i yazabilirsiniz. Ama ben gerek olur mu? Artık vallahi bazen oluyor ama herhalde büyük ihtimalle olmaması gerekir diye düşünüyorum. Geldik yedinci koşu Maiden dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışında bu altılı ganyanın beşinci ayağında artık kazanacak kıvama geldiğini gördüğüm bir Win River Win temsilcisi olan on bir nolu Winner Legendary Uğur Temur'la güzel dereceli galoplarıyla ve iyi hazırlıklarıyla ve iyi performansıyla ben artık bu yarışı kazanmasını bekliyorum ve meydandan çıkmasını bekliyorum. O yüzden on bir nolu Winner Legendary benim bugünkü banko ismim. Yani bugün artık bu safkana sığındık. Artık kazanması gerekir diye düşünüyorum. Günün son koşusuna geldiğimizde altılı ganyanın son ayağı bir satış koşusu dört ve yukarı İngilizlerin bin beş yüz metre kum yarışında. Tabii yine kalabalık yarışımız var. on yedi safkan var. Allah'tan kum yarış, yani çim olsaydı inanın burada var ya hiç çıkamazdık. Öyle oturur bakardık. E, tabii şaka bir yana bir nolu Pastör. Bakalım Pastör kaç para gidiyormuş. Ekranın dışına aldık. Allah seksen mi? altmış iki. Vallahi iyiymiş altmış iki. En azından bir tane yarış kazansa kaç para ikramiye? kırk iki. Pastör parasını çıkarır bence ya. İki tane yarış sıkıştırır bu at her türlü yarış kazanır ya. Tabii bir sıkıntısı yoksa ama çok iyi bir ekürde olduğu da belli. Ama hiçbir şey de yapamazsanız bu, bu atı aygırlık bile yaparsınız bu kan hattıyla bence. Türkiye'de çünkü bu kan hattından Dominus'un tayınlarından pek yok. E, tabii bu e, aygır yapmak için e, yetiştiricilik yapanlar için bence ideal isim. Bir nolu Pastörü yazalım arkadaşlar. Kalite bir safkan. Bu grubun bayağı iyi bir safkanı. Sürekli zaten fedai koşuyordu ekürlerini. Bugün kendine koşacak. Zaten iyi koşması halinde, kendine koşması halinde bence yarışı kazanması bile en normal sonuç olur. Tabii yanına bir de dört nolu Altın Kop. Sport Hero temsilcisi Mahsun Turan'la start alacak olan bu safkanda bu yıl koşmuş olduğu tek yarışta bir sekizincilik elde etti ve nefes yönden bu sefer daha da iyi duruma geldi. yedi nolu Şutka, bu Turk'la Bov temsilcisi Akın Sözen'le start alan bu safkanda sürekli el değiştiriyor. Zaten ilk Serdar Alıdılı'nın atıydı. Ondan sonra değiştire değiştire. Bakalım bu sefer de değiştirecek mi? Ama Şutka'da iyi bir safkan olduğunu unutmayalım. Hazırlık olarak da iyi durumda. dokuz nolu Süper Baba, bir Derviş Şah temsilcisi Mehmet Akyavuz'a start alan bu safkanda en azından bu aralar biraz kıpırdamalar içerisinde çalışmaları bence yazmakta fayda var. Bu safkanın ne yapacağı belli olmuyor çünkü.
İki nolu Eğil Ateşi bir Değirmendereli temsilcisi. Yani iyi bir kanatı var. Neden iyi kanatı var? Değirmendereli ile Luxor baba kardeşi arkadaşlar. Yani Distance Relative'in e, kendi şeyi zaten baba e, anne Sahra'ya baktığın zaman bir George Thomas. Bu da bir gazi kazanmış bir safkanın e, tayı. Yani gerçekten iyi bir safkan, iyi bir orijin burada denk gelmiş. E, İşman Çizik'le bence de e, son dokuzuncu da hiç ölçü almıyorum. Bu safkan bugün iyi yarış koşmasını bekliyorum. bir, dört, yedi, dokuz, iki öncelikli olarak bu beş safkanın kuponları yazalım. Eğer burayı biraz daha genişletme gereği duyarsanız, çünkü sonuçta bir satış koşusu, hani e, bazı safkanlar inanın e, istediği performansında koşamayabiliyor. O zaman sekiz nolu Star Cream, bir Feysan temsilcisi Emrah Sincan'la start alan bu safkanın son üçüncülüğünden sonra bu safkanda biraz geri aldılar ve güzel bir hazırlık devresi geçirip bugün çok farklı bir Star Cream'i sahada görebiliriz. On nolu Take Out bir Taliban temsilcisi Saadettin Boyraz'la start alacak olan bu safkan, görüyorsunuz grubun hemen hemen e, sonuncu atlarından birisi a, e, bu handikap puanı olarak, ama bu yarış bir yarış gördü bu yirmi üç gün önce bir sıfır çekti ama safkanın çalışmaları bir hayli iyi, bayağı dereceli işler yapıyor. Bugün Saadettin Boyraz'dan bana göre bugün e, çok iyi bir yarış koşabilir. E, çalışmaların hakkını verirse sahada yani bu atın ismini bayağı duyarız gibime geliyor. Onno Take Out'u sürpriz severler için bence çok ideal bir isim. Ve son olarak da o kadar at yazıyorsak bir de üç nolu Ivor'u da Müslüm Çelik'ten ilave edip bayağı bu şekilde geçebiliriz arkadaşlar. bir, dört, yedi, dokuz, iki. Önce sekiz, on ve üç. Daha sonra tuttuğum safkanlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.